Peygamber Efendimizin kabri, İslam alemi için kutsal şehirlerden biri olan Medine'de yer almaktadır. Peygamber Efendimizin kabri, Medine şehrinin içinde bulunan Yeşil Türbe'nin altında bulunur. Peygamber Efendimizin yattığı bu türbenin hemen önünde altın parmaklıklar bulunur ve bu altın parmaklıklı bölüme Şebeke-i Saadet denir. Bu bölümün özel işlerini ve hizmetini gerçekleştiren kişilerin dışında herhangi birinin buraya girmesi yasaktır. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin kabrine Ravza-i Mutahhara denmektedir. Aynı zamanda bu bölüm Riyazul Cenne yani cennet bahçeleri olarak da adlandırılmaktadır. Mescid-i Nebevi, Mekke kentinde bulunan Mescid-i Haram'dan sonra İslam alemi açısından en kutsal kabul edilen yerdir. Suudi Arabistan'da bazı söylentiler, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin naaşının nakledildiği yönünde asılsız sözlerin yayılmasına sebep oluyor. Bu asılsız ifadelerin neden böylesine kabul gördüğü konusunda psikolog ve sosyologların araştırma yapması gerektiği konusunda görüş birliği olduğunu ifade etsek herhalde abartmış olmayız. Ortaya atılan bu iddiaların herhangi bir siyasi şahsiyeti kötülemek için mi söylendiği veya İslam'a leke sürmek için mi ortaya çıkarıldığı tam olarak kestirilmemekle birlikte korkarak ifade etmek gerekir ki, bazen bir söylentinin ortaya çıkması için herhangi bir nedene bile ihtiyaç yoktur. İnsanların ortaya atılan iddialara teveccüh ederek bunları dilden dile dolaştırırken de herhangi bir amaç taşımayabilirler. Ancak insanların bir amaç taşımaması, onların bu davranışının herhangi bir amaca hizmet etmeyeceği anlamına gelmez. Buradan yola çıkarak her amaçsız davranışın mutlaka bir amaca hizmet edeceği iddiasında bulunabiliriz. Bu nedenle söylenti ve dedikoduların altında yatan psikolojiyi iyi bilmek gerekir. Birçok kişi boş ofis dedikodularını dinlemekten veya internette dolaşan en son söylentileri okumaktan kaçınmaya çalışır. Ancak ortalama bir gün boyunca en az bir tane asılsız söylenti duymaktan kaçmak neredeyse imkansızdır. İster patronun tüm bölümü nakavt etmek üzere olsun, ister şok edici bir itirafta bulunmak üzere olan bir halk figürü olsun, çoğu söylenti bir arkadaşın arkadaşının şüpheli iddialarıyla veya içeriden biri olduğu iddia edilen birinin kulak misafiri sözleriyle başlar. Oradan nereye gittikleri herkesin tahmini olabilir. Bazı söylentiler kasıtlı yanlış bilgilerle başlar. Hoşnutsuz bir çalışan, romantik bir rakip ya da kıskanç bir rakip olsun, kötü niyetli biri yanlış bir beyanda bulunarak veya doğru kulaklara müstehcen bir dedikodu sokarak söylenti çarkını döndürmeye başlayacaktır. Bu insanlar kendi dedikodularını yapmaya başladıklarında çok az gerçek kontrol girişimiyle söylenti kendi başına bir hayat sürer.
Söylenti ana akım konuşmalarına girdiğinde tamamen orantısız olabilir veya ayrıntılar daha da tatsız olabilir. Söylentilerin başlamasının bir başka yolu gerçeklerin yanlış yorumlanmasıdır. Bir sekreter, patronu ve bir insan kaynakları direktörü arasındaki bir konuşmaya kulak misafiri olabilir ve örneğin büyük bir işten çıkarma hazırlıkları olan yanlış yorumlayabilir. İnsanlar bir söylenti denizinde sağlam cevaplar aramaya başladığında küçük veya önemsiz gerçekler bile aniden yeni söylentilerin ana kaynağı haline gelebilir. Güvenilir bir kaynaktan gelen somut bilgi eksikliği, ilgili tarafları hiçbir haberin iyi haber olmadığını varsaymak yerine daha çok söylenti ve imalara güvenmeye sevk edebilir. Söylentilerin gerçeklerden yola çıktığı bazı durumlar vardır. Ancak gerçekler çok fazla kullanılmayacak kadar dedikodu veya yanlış bilgiyle iç içe geçer. Politikacıları ve diğer tanınmış kişileri çevreleyen söylentiler genellikle küçük bir gerçek parçasına sarılır. Ancak ayrıntıları anlatan kişinin eğimine veya ön yargısına bağlı olarak ayrıntılar kasıtlı olarak abartılır veya küçümsenir. Ne yazık ki birçok insan söylenti ve dedikodunun düz gerçeklerden daha ikna edici olduğunu düşünüyor. Bu nedenle medya temelli birçok söylenti daha fazla dergi satma veya daha fazla izleyici çekme çabasıyla başlıyor. Bazen gerçekler ortaya çıktıkça ve insanlar bir efsaneyi ya da dedikoduyu sürdürmeye ilgilerini kaybettikçe söylentiler hızla ölür. Diğer zamanlarda söylentiler asma boyunca seyahat etme şansı bulamadan önce dedikoducular gözden düşer. Ne yazık ki bazı söylentiler saygın bir otorite onları çürütene ya da bu söylentilerin öznesi kamuoyu mahkemesinde başarılı bir şekilde aklayana kadar çekiş kazanıyor ve gerçek gerçeklerle karıştırılıyor.